Bu dünyada Allah Sabur ismi şerifini tecelli ettiriyor ve bize sabrediyor. Yaptığımız günahlar ne nispette olursa olsun sabrediyor. Allah Teala'nın kullarına bakışını bir misalle yakınlaştıracağım. Okula gidiyoruz. Aramızda birçok öğrenci var. Okulda öğretmenler bizi sınava koyuyorlar. Sınav esnasında bize 50 tane soru hazırlıyorlar. O 50 tane soruya cevap verirken biz öğrenciler, öğretmen ne yapıyor? Yanımızda geçiyor. Bir kopya çeken olmasın, kitaba bakan olmasın, ne olur ne olmaz diyor. Yanımızda geçiyor öğretmen. Bu esnada öğretmen sınav kağıdında yanlış yaptığımız bir sorunun cevabını görse, bakın daha 50 tane soru var. İkinci soruyu biz yanlış şıkkı işaretlemişiz. Yanlış cevap vermişiz. Öğretmen şunu yapar mı? Hop! İkinci soruya yanlış cevap verdin, çık dışarı. Sınav bitti. Öğretmen bunu der mi? Demez. Neden? Öğretmen sınav kağıdına tamamına bakar. Bir soruyu yanlış yaptın diye senin üstünü çizmez. Allah'ımızın kullarına bakışı da işte bunun gibidir. Sınav kağıdımızın yani amel defterimizin ahirette tamamına bakar. Amel defterimizde bir tek sevap bile günahtan fazla gelirse o terazide, o mizanda, Kur'an'ın birçok yerde mizan dediği, o terazide bir tek sevap fazla gelirse Allah Teala ne yapıyor? Sırattan geçebilirsin diyor ve bizi sırata sevk ediyor. Oradan düşmeden, cehenneme düşmeden direkt olarak cennete gidiyoruz. İnşallah Rabbimize direkt cenneti göstersin.
İnşallah.
İnşallah.